Ya şu anda bizim hissetmiş olduğumuz enflasyon hala çok yüksek. Hissettiğimiz derken yani yaşadığımız enflasyon. Sayın Mehmet Şimşek geçen de bir açıklama yaptı. Enflasyon düşüyor ancak aslında enflasyon düşmüyor dedi. Şöyle düşüyor enflasyon. Geçen yıla göre enflasyonda düşme eğilimi var. Ancak artış hızındaki yükseliş azalıyor. Yani biz enflasyonu yaşamaya devam edeceğiz. Fiyatlar artmaya devam edecek. Ancak artış hızı azalacak. Bu nedenle hiç kimse bir ürünün, bir malın, bir hizmetin fiyatının düşeceğini çok da düşünmesin. Sadece mesela taşıtta, konutta anlık düşmeler söz konusu olabilir ama bunlar da yine faize, dövize bağlı olarak tekrar o yükselmeler, hızlı yükselmeler oralarda da olur. Bu nedenle de enflasyon yükselmeye devam edecek ama artış hızının azalacağını hükümet yetkilileri anlatmaya çalışıyor. Hane halkını çok ön plana çıkarmıyorlar çünkü hane halkı hala enflasyonun yüksek olduğunu ve hükümetten ayrı hane halkı daha da fazla, yani bireysel olarak sizler, bizler, hepimiz enflasyonun <clears throat> daha yüksek çıkacağını insanlar öngörüyor. Merkez Bankası verileri, Hazine ve Maliye Bakanlığı bunları açıklıyor. Mesela bakın şu anda kamu işçilerinden biliyorsunuz zam görüşülüyor. Kamu işçilerinin 2025 yılının ilk 6 aylık zam oranı ve ikinci 6 aylık zam oranları işte %24 ve %11 olarak belirlendi. Yani teklif bu yönde ve grev kararı alındı. Şimdi bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? Birkaç ay önce şunu söylüyorduk. Bizim için Temmuz ayı önemlidir. Temmuz ayı geldiğinde 6 aylık enflasyon açıklandıktan sonra memura, memur emeklisine, SSK Bağ-Kur emeklisine verilecek enflasyon farkları belli olacak. Aynı zamanda işçilerin, kamu işçilerinin, memurların zam oranları belli olacak. Ve ben Temmuz ayını merak ediyorum. Nasıl tepkiler olacak diyordum. Asgari ücrette de artış olmaz. Ve Türkiye'de yavaş yavaş sendikalar greve gider diyordum. Hatırlayan musunuz? Grev kararı aldılar. Grev kararı alındı. Yani yavaş yavaş artık insanlar haklarını alabilmek için yasal yollarını kullanacaklar. Çünkü şöyle söyleniyor mesela 2026 yılının ilk 6 ayında kamu işçisine %10, ikinci 6 ayında %6.
Biz şunu söylemiştik geçen haftalarda, yani 2 hafta önce Sayın Mehmet Şimşek'in bu açıklamalarına istinaden biraz önceki konuyla ilgili geçen haftalarda konuştuğumuzda ben enflasyon beklentisine göre %5 ile %10 arasında 2026 Ocak ayında emeklilere artış olur diyordum. Bakın hükümet kamu işçilerine 2006 yılının ilk 6 ay için %10, ikinci 6 ay için de %6 teklifte bulundu. Yani bundan sonraki süreçte 2026'ya girdiğimizde yani %10'lar civarında artışları bulacağız. Memura da Ağustos ayı geliyor. İşte yarın ayın son günü ve Ağustos ayına giriyoruz bu hafta. Ağustos ayında da memurların 2026-2027 zam oranları belli olacak. Memurlara da büyük ihtimalle böyle %10, birinci dönem için %8, %10, ikinci dönem için %5, %6, %7 gibi zam tekliflerinde bulunacaklar. Bize şunu gösteriyor. 2026 yılına girerken büyük ihtimalle emeklilere %5 ile %10, işte memura %5 ile %10, kamu işçisi de %5, %10 bu oranlarda artışlar yapacaklar. Çünkü bir taraftan diyorlar ki enflasyon düşmeye devam ediyor. Bu nedenle düşük oranlı artış yapacağız. Bakın asgari ücret konusunda bile 2025 yılının Temmuz ayında asgari ücrete artış yapılmadı. Ocak ayında %30 artış yapılmıştı. 2026 yılına girdiğimizde asgari ücrete %15 ile %20 arası maksimum artış yaparlar. Bakın bunun üzerinde asgari ücrete de artış yapmayacaklar. Çünkü hane halkının yani emeklinin, çalışanın cebine daha az oranlı para girerek, harcamaları keserek, enflasyonu yani talebi kısarak enflasyonu düşürme hedefi tüm hızıyla devam ediyor. Böyle devam ederlerse de alım gücü her geçen gün alım gücü biraz daha düşmeye devam edecek. Şimdi birçok şeyde fiyat artışı devam etti. Mesela biz geçen de ofisimize su aldık. Şebnem Hanım, suyun fiyatı tekrar artmış. Asgari ücret artmadı. Ücretler artmıyor. <laughs> Su fiyatı artıyor. Yani. Su fiyatı arttı. Evet ama su şimdi şöyle, hükümet diyor ki işte ya az oranlı artıyor. Hiç az oranlı da artmıyor. Yani bir anda suyun fiyatı bir önceki aya göre %10, %15 artarken 6 aylık siz 6 aylık enflasyon farkını %16.67 alıyorsunuz. Ama bir ürünün, bakın suyun fiyatı %15 bir ayda arttırıyorlar. Aradan 50 ay geçiyor, bir %10, %15 daha artıyor.
İşte hane halkı bunları yaşadığı için Şebnem Hanım, hane halkı diyor ki dediğiniz gibi bir enflasyonla ben karşı karşıya değilim. Siz dediğiniz oranlarda benim aylığımı yükseltiyorsunuz ama benim cebimden para çıkarken sizin dediğiniz oranlarda çıkmıyor. Daha yüksek oranda çıkıyor. Bu nedenle hane halkına da dediler ki öyleyse hane halkının beklentisini artık biz kayda alacağız.
Evet. Evet. Yani geçen ben şaşırmıştık hatta niye hane halkının raporu yok diye. Bu da enteresandı. Ama Özgür Bey şimdi bu politika çok uzun zamandır bitiriyor. Yani işte talep olmasın, enflasyon düşsün, talep olmasın, enflasyon düşsün. Ama hiçbir fark olmadığı gibi aksine her şey çok daha kötüye gidiyor. Ama aynı politikayı uygulamaya da devam edeceklerinin ısrarla vurguluyor hükümetin. Nereye kadar gidecek böyle? Yani bu politika başarısız bir politika olmuyor aslında. Yani ama buna rağmen devam ediyorlar. Nereye kadar gidecek? Nereye kadar, neye dayanacak?
Şöyle, faizler düşmeye devam edecek. Yıl sonunda hedefimiz %33'lere düşürmek faizi. Faizi düşürdükten sonra paranın nereye gideceği aslında bizim durumumuzu, ekonomimizi, Türkiye'nin ekonomisini, enflasyonu belirleyecek. Bu para dövize mi gidecek, borsaya mı gidecek, altına mı gidecek? Çünkü faizde belli miktar para var. O para oradan çıkıp nereye gideceği çok önemli. Bu para dövize giderse, dövizde tekrar dalgalanmalar olursa tabii ki yine fiyat artışları devam edecek. Enflasyon da artmaya devam edebilir. Sonra tekrar bakın faizleri düşürdükten sonra tekrar faizleri arttırma yoluna da gidebilir. Bu nedenle de faizleri düşürmek konusunda acele etmemesi gerektiğini savunanlar da var ama diğer taraftan da firmalar şu anda teker teker iflas ediyor. Tekstilde, otomotivde, inşaatta firmalar iflas ediyor. İnsanlar paraya ulaşmak için var gücüyle paraya ulaşmaya çalışıyor. Çünkü elinde, avucunda ne var ne yok insanlar artık bunları bitirdi. Kredi kartlarını kullandı. Krediye ulaşmak çok kolay değil. Ödemelerini düzenli yapmayanlar bir taraftan da krediye de ulaşamıyor. Esnafın, işverenlerin işi ne kadar zorsa aynı şekilde emeklinin işi de çok zor. Çalışanın da bakın asgari ücret 22.104 lira. Asgari ücrete herhangi bir artış yapılmadı. Asgari ücretle Ocak ayından bugüne kadar yapılan artışlar zaten değerini kaybetmiş durumda.
Tabii.
Şu işte geçen de söyledim, şunu söylüyorlar. Ya siz asgari ücret, asgari ücret diyorsunuz ama Türkiye'de asgari ücretli sayısı da sizin söylediğiniz kadar değil. Aslında daha az kişi asgari ücretle çalışıyor ama asgari ücretle gösteriliyorlar gibi bir açıklama yapıyorlar. Bu daha vahim bir açıklama.
Evet, şimdi onu diyecektim şimdi yani
Bu da kayıt dışılığı artık kabul ediyorlar anlamına geliyor. İşte firmaları dedik dedik incelemeye devam ediyorlar. İşte firmaları inceledik, 228 milyar TL işte matrah farkı çıkardı, işte eksik bildirimde bulunmuş. Şimdi firmaların üstüne gitmeye devam ediyorlar. Yani şöyle, Sayın Mehmet Şimşek'in politikası insanların ruh halini bozdu.
Evet.
Şimdi bir taraftan işleriniz iyi değil, diğer taraftan sürekli inceleme, denetim, inceleme, denetim, sizden hala bir şeyler almaya çalışıyorlar. Sizden bir şeyler alabilmeleri için sizin işlerinizin de iyi olması gerekiyor ama işleriniz iyi değil. Çünkü emeklinin cebine para girmezse, çalışanın cebine para girmezse, harcama yapmazsa, esnaf da zaten bunu almış. Ama devlet de vergi toplamak için var gücüyle çalışırken insanların ruh hali bozuldu Türkiye'de.
Tabii canım, hayaller abi tamamen şu anda tamamen devletin kasasına para toplamaya odaklanmış durumda aslında hükümet. Ve bunu ilk defa hayatımızda, ya gerçekten ben hayatımda ilk defa hissediyorum. Yani çok değişik bir duygu, çok farklı bir şey. Yani her an neye yakalanacağım korkusuyla yaşamaya başladı vatandaş. Yani Özgür Bey, geçen gün bir şey oldu. Önümde araba var. Böyle sağ tarafta arabayı park ettim ama içinde duruyorum yani. Hani bir iki dakikalık bir işi vardı ablam, arabadan indi gelecek. Arabadayım, bekliyorum böyle. Önümde de arkamda da bir sürü böyle arabalar var. Yanımda da motosikletli bir polis duruyor. Ben de bekliyorum böyle. Polis böyle fotoğraf çekmeye başladı. Benim arabamın da fotoğrafını çekiyor. Camı açtım. Çok özür dilerim. Fotoğrafımı mı çekiyorsunuz dedim. Evet dedi. Dedim ki yani beni buradan hani buyurun buraya park edemezsiniz ya da burada bekleyemezsiniz deyip gönderebilirsiniz. Yanımdasınız. Yani uyarabilirsiniz. Çünkü diyorum ya, camın dibinde burada yani. Neden hani fotoğrafı çekip de ceza kesiyorsunuz ki şu anda buradayım ben, arabadayım yani. Hani buyurun de geçin de bir şey de yani değil mi? Ceza kesti Özgür Bey. Ben herkesi tek tek uyaramam dedi, bastı gitti polis.
Şimdi şu cezalar, para cezaları, idari cezalar, firmaların incelenmesi, firmaların incelenmesini demiyoruz.
Yani acayip şeyler yaşıyoruz.
Tabii ki firmalar incelenecek. Fakat şu anda var gücüyle para toplamak için bu sefer de işlerin dediğim gibi iyi olmadığı dönemde esnafın, işverenlerin de çok üstüne gidiyorlar. Yani o da ekonomide iyi bir durum değil. Çünkü zaten iş yeri açanların sayısı az, iş yerini kapatanların sayısı fazla. Bir de iş yerini kapatmayıp direnenlerin sayısı da var. Onlar da yarın öbür gün böyle devam ederse iflas edecek. Öyleyse genç nüfusa sahip bir ülkeyiz. Çoluğumuzu çocuğumuzu o kadar okutuyoruz. Bu kadar işletme batarsa çoluk çocuğumuz nerede çalışacak? Bu sefer de çalışacak iş yeri sayısı da azalıyor. O da başlı başına bir risk. Ben bugün şöyle düşünüyorum. AK Parti'nin seçimi ilk kazandığı günden bugüne kadar bir anket yapılsa AK Parti'nin en başarısız olduğu dönemleri yaşıyoruz. Ve güvenin en az olduğu dönemi yaşıyoruz. Bakmayın.